Türkiye Voleybol Federasyonu ikinci Liginde mücadele eden ve ikinci grupta başarılı bir sezon geçiren Düzce Belediyesi Spor Akademisi Erkek Voleybol Takımı, play-off müsabakalarını ikinci sırada tamamlayarak birinci Lige merhaba dedi. Playoff'ların ilk maçında Türkiye Voleybol Federasyonu Spor Lisesi takımını üç sıfır, ikinci maçında ise Göcek Spor Voleybol takımını üç birlik skorla mağlup eden Konuralp Beyleri, bu zaferle birlikte birinci Lig biletini kazandı. Takım son maçında Yücelen Anamur Spor Kulübü ile karşılaştı. Ancak bu müsabakadan üç sıfırlık bir mağlubiyetle ayrıldı. Buna rağmen playoff'larda elde ettiği iki galibiyetle ligi ikinci sırada tamamlayan Konuralp Beyleri birinci Lig'e yükselmeyi başardı. İkinci Lig kupasını kazanan takımı müsabakalar boyunca yalnız bırakmayan Düzce Belediye Başkan Yardımcısı Burak Coşkun ve Düzce Belediyesi Spor Akademisi Başkanı Yasin Tüfekçi, oyuncuları ve teknik ekibi başarılarından dolayı tebrik etti. Oyuncularının büyük bir kısmı Düzceli sporculardan oluşan Düzce Belediyesi Spor Akademisi voleybol takımının birinci lige yükselmesi, şehrin spor alanındaki gelişimini ve potansiyelini gözler önüne serdi. Konuralp Beylerinin üstün mücadelesiyle Düzce'ye kazandırdığı bu başarı, aynı zamanda spor şehri Düzce hedefi doğrultusunda atılan önemli bir adım oldu.